So I can learn how to love.
Herkese selam değerli dostlarım. Kripto Cenneti YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Video içerisinde söyleyeceğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamıyla kendi kişisel analizim ve kendi kişisel görüşümdür. Sizler de kendi yatırımınızı, kendi analiz ve araştırmanızı yaparak, kendi haber takibinizi yaparak yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda piyasayı inceleyeceğiz. Maalesef durum vahim arkadaşlar. Gerçekten kötü bir piyasa bizleri bekliyor gibi, fakat olmama ihtimali de var. Bir güzel haberimiz var, bir güzel çalışma ihtimali olan formasyonumuz var arkadaşlar. Videonun ilerleyen dakikalarında bunları göreceğiz. Video içeriğine geçmeden önce sizlere Discord kanalımı tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar, bizim Discord kanalımızda çok güzel sohbet ortamı var. Benimle birebir olarak iletişime geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda piyasa hakkında sorular sorabiliyorsunuz. Birim analizleri olsun, birim incelemeleri olsun, formasyonlar, indikatörler olsun. Aklınıza gelebilecek her türlü soruyu bana sorabiliyorsunuz değerli dostlarım. Aynı zamanda burada haberler paylaşılıyor, çekilişler yapıyoruz. Yaklaşık bir ay önce bin dolarlık bir çekiliş sonlandırdık değerli dostlarım. Ben burada kendi analizlerimi paylaşıyorum ve yüzde doksanı yüzde doksan beşi hedefine ulaşmış bir şekilde. Bir de bizim V I P üyelik sistemimiz var. Az önce bahsettiğim analizlere daha önce erişebiliyorsunuz ve sadece sizlere özel daha az riskli, daha yüksek karlı analizler mevcut arkadaşlar. Video iç, videoların içlerinde kullanmış olduğum indikatörlerin bütünü hepsine erişim sağlayabiliyorsunuz değerli dostlarım. Ve, e, şunu da söyleyeyim, premium üyelik maksimum kırk kişi olacak. İlerleyen günlerde, ilerleyen aylarda yani maksimum kırk kişilik bir ekip kuracağım arkadaşlar. Bir üyelik sistemi kuracağım. Onların içinden olmak isterseniz satın alabilirsiniz. Detaylı bilgiyi de şu an videoyu durdurup ekrandaki yazıdan okuyabilirsiniz ya da açıklama kısmında mablungware nokta x y z adlı bir web sitem var. Oradan, e, detaylı bir şekilde fotoğraflı bilgi alabilirsiniz değerli dostlarım. Şimdi genel piyasa değerine baktığımızda sayfayı yenileyelim. Birkaç dakikadır açık çünkü. Evet. bir trilyon dört yüz on dokuz milyarlık bir piyasa değerimiz var şu an arkadaşlar. Dünkü yapmış olduğum piyasa analizinde bir buçuk trilyon civarlarındaydı ve şu an hemen hemen yüz milyar dolar, ya yüz küsür milyar dolarlık bir piyasa kaybımız var arkadaşlar. Bu gerçekten dün söylemiştim, beklediğimiz düşüş yapmadı altcoin'ler demiştim, fakat o düşüş şu an geldi, yani gün içinde geldi değerli dostlarım.
Bitcoin fiyatlarına baktığımızda, gerçi bunu videonun ilerleyen dakikalarında inceleyeceğiz. Fakat Bitcoin piyasa değerine baktığımızda altı yüz otuz sekiz milyar dolarlık bir piyasa değeri olduğunu görüyoruz. Bizim istediğimiz nokta yedi yüz milyar dolarda değerli dostlarım ve şu an altı yüz otuz sekiz milyar dolarda. Yedi yüz milyar dolar nerede? altı yüz otuz sekiz milyar dolar nerede arkadaşlar? Gerçekten bizim yüzümüzü güldürecek noktaya gelmesine biraz daha var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ethereum'a baktığımızda önemli olan noktanın üç yüz milyar dolar civarında olduğunu söylemiştim ve şu an iki yüz kırk iki milyar dolar civarında arkadaşlar. Aynı şekilde e, bunun içinde üç yüz milyar dolar nerede? iki yüz kırk iki milyar dolar nerede arkadaşlar? Gerçekten piyasanın toparlanması düşüşünden biraz daha zor olacak arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'e geldiğimizde videonun başında söylediğim bizlere bir umut vaat eden formasyon var arkadaşlar. O da Libra formasyonu. Yaklaşık yirmi altı Mayıs'ta başlayan bir aylık bir, e, formasyon bizim gözümüze çarpıyor arkadaşlar ve eğer olur da bu formasyon gerçekleşirse otuz üç bin yedi yüz altı civarındaki destekten kırk bin dört yüz elli altıya kadar yükselme ihtimali var değerli dostlarım ki ne olursun burayı kırma şu an. Yani dediğim gibi, e, bu formasyon gerçekleşirse kırk bin dört yüz elli altı civarındaki, e, dirence doğru yol alacaktır ki zaten, e, oraya doğru yol alması bu formasyonun gerçekleştiği takdirde önündeki birçok direncin yok olmasını sağlayacak ki bu dirençlerin içinde Fibonacci indikatörü destekli otuz sekiz bin iki yüz kırk altı civarındaki direnç de hedefte mevcut değerli dostlarım. Peki şimdi olumlu senaryoyu biraz daha açacağız fakat olumlu senaryoda bizleri neler bekliyor? Olası bir düşüş senaryosunda nereler destek olarak çalışacak arkadaşlar? Bunlardan bahsedeyim. otuz üç bin yedi yüz otuz üç bin yedi yüz altı civarında bir destek noktası var ki buranın altında dört saatlik kapanışlar ya da günlük kapanış yaparsa stop verilebilir. Bunu zaten çok önceki piyasa analizi videolarımda söylemiştim arkadaşlar. otuz üç bin yedi yüz altıyı kırması durumunda otuz iki bin üç yüz seksen altı bantlarında bu civarda bir destek noktası mevcut. Çok kuvvetli değil. Yani daha doğrusu kuvvetli ama buradaki noktalar kadar kuvvetli değil arkadaşlar. Fakat kırılmasını hiç istemediğimiz bir nokta. Şayet burada kırılırsa otuz bin sekiz yüz kırk üç civarı maalesef bizleri bekliyor arkadaşlar. Burada Zaten Telegram kanalında söylemiştim. Tele-, Telegram kanalımda söylemiştim fakat bir daha söyleyeyim. Eğer Bitcoin fiyatlandırması otuz iki bin altına kırarsam ve, e, Bitcoin ile beraber diğer birimler, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, Bitcoin ile beraber düşen birimlerden alım yaparım arkadaşlar. Özellikle ilk yirmi, hacimsel olarak ilk yirmi, ilk otuz para birimi olan, e, kripto paralardan alım gerçekleştiririm arkadaşlar ve yılın sonuna kadar, yani iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar herhangi bir şekilde satım yapmam. Yani herhangi bir direnç belirlemeden sadece alırım. Baktım karım yüzde yüzü geçmeye başladı. Ana paramı çekerim. Artık yükselsin düşsün umurumda olmaz. Her türlü karda zaten olurum değerli dostlarım. Fakat, e, otuz iki bin altına kırılmaya başlarsa gerçekten alım yapılabilecek alanlara gelir. R S I'ye baktığımızda zaten otuzun altına doğru kırılmaya başladı arkadaşlar ve, e, yakınlarda küçük minimal bir yükselme gelebilir. Şayet zaten bu formasyon çalışırsa mükemmel bir yükselme bizleri bekliyor değerli dostlarım. Şimdi olumsuz senaryodaki destek noktalarından bahsettik. Olumlu senaryoda neler olabilir? Şu anki fiyatlandırmaya göre ilk hedefi, ilk direnç noktası otuz dört bin sekiz yüz elli bir arkadaşlar. Ardından otuz altı bin ve otuz yedi bin üç yüz yirmi beş geliyor. Yani güzel bir yükselme, güzel bir hacim alışı yakaladığında bile bir gün içinde otuz yedi bin üç yüz yirmi beş civarlarına gelme ihtimali, ihtimali var arkadaşlar. Telegram kanalımdan olumlu durumlarda, e, veya olumsuz durumlarda önemli gelişmeler oldukça ses atıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmındaki Telegram kanalı linkine tıklayıp giriş yapabilirsiniz sizler de. Burada bizim için önemli nokta kırk iki bin. Hep söylüyorum. Belki birazcık uzun vade, belki birazcık orta vade, bilinmez. Kimse bilemez bunu. Sadece tahmin yürütülebilir. Fakat eğer arkadaşlar burayı aşarsa, kırk iki bini aşarsa tekrar bir düşüş beklemiyorum ve gerçekten kuvvetli bir şekilde alım yapma noktası kırk iki bin civarının üzerinde dört saatlik kapanışlar ya da günlük kapanış yapması arkadaşlar. Şimdi indikatörlere baktığımızda R S I'yi zaten söyledik. Benim al sat sinyali veren botum da yaklaşık on sekiz Haziran günü kapanışından itibaren, daha doğrusu gün açılışından itibaren sat sinyali veriyor. Gerçekten kuvvetli bir şekilde sat, e, sinyalim çalışmış arkadaşlar. Bu tarz indikatörlere ve, e, burada görmüş olduğunuz bütün indikatörlere V I P üyelik satın alıp erişebilirsiniz. Bu arada gerçekten çok makul bir fiyata değerli dostlarım. Peki Ichimoku bulutu bizlere neler söylüyor? Gerçi her şey belli maalesef ama ben, e, sizlere görevimi yapmak için elimden geldiğince her şeyi incelemeye çalışıyorum.
Söylemiştim arkadaşlar, buradaki e, bulut, önceki piyasa analizi videoma bakarsanız daha dün yayınladım. E, buradaki bulut kırmızı olmaya başladığı anda çok kötü şeyler bizi bekliyor demiştim ki zaten <laughs> kötü şeyden kastım tamamıyla buydu ve e, oldu arkadaşlar. Gecikme aralığı mumların bir altı altında, bir hayli altında arkadaşlar. Dönüş çizgisi temel çizgi yukarıdan aşağı doğru kesmiş ve kuvvetli bir şekilde aşağı doğru gelmiş arkadaşlar. Gerçekten e, olumsuz haberler üst üste, fakat dua edelim Libra formasyonu çalışsın değerli dostlarım. Şimdi Bitcoin dominansına da bakacağım. Fakat e, şu an Bitcoin dominansı açıkçası çok fazla şey e, bizlere e, etki etmeyecek, çok fazla anlamlı değil. Bahsettiğimiz destek noktaları başarıyla çalışmış. Buradan bunu görebiliyoruz. Aynı zamanda e, burada olsun, burada olsun, burada olsun kuvvetli bir şekilde çalışmış. Fakat bizim istemediğimiz, her videomda söylüyorum, bizim istemediğimiz iki olay var. Bunlardan bir tanesi Bitcoin düşerken Bitcoin dominansının yükselmesi ki dört saatlik grafikte baktığımızda bu olmakta. Şöyle Bitcoin fiyatlandırmasına baktığımızda kuvvetli bir düşüş var. Fakat Bitcoin dominansına baktığımızda aynı şekilde yükselme mevcut arkadaşlar ve bu bizim gerçekten istemediğimiz birinci şey. En çok istemediğimiz şey. İkincisi ise değerli dostlarım, Bitcoin yatay giderken dominansın yükselmesi. Bunu da gerçekten hiç istemediğimiz bir durum olarak adlandırabiliriz arkadaşlar. Burada dominansta beklediğimiz hareketler bunlar aslında. Yani tek istediğimiz şey, burada herhangi bir hedef veya destekten bahsetmeyeceğim. kırk beşin üzerine, özellikle kırk dört nokta otuz üçün altına kırarsa çok güzel günler bizi bekler ve Bitcoin fiyatlandırması tekrardan en azından otuz sekiz bin üzerinde kalırsa gerçekten güzel günler bizi bekler. Fakat şu an pek ihtimali olduğunu söylemiyorum arkadaşlar. Söyleyemeyiz çünkü gerçekten e, bir tane olumlu habere, bir tane olumlu formasyona karşılık yüzlerce, onlarca olumsuz senaryo, olumsuz haber bizlere var arkadaşlar. Çok da e, pesimist olmayalım, çok optimist olmayalım ama dikkatli olalım. Piyasada her zaman dikkatli olmak çok önemli ve e, bahsettiğim destek noktasına doğru gelmeye başlıyor arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Şimdi Total ikiye bakalım. Birazcık sizi beklettim. Kusura bakmayın, kaç dakika olmuş? on bir dakika olmuş.
Burada da e, şunları görebiliyoruz. Daha önce destek olarak çalışacağı, çalışacağını söylediğim yer bir kere, daha doğrusu iki kere destek olarak çalışmış. Özür diliyorum, direnç olarak çalışmış. Destek noktamız bir, iki, üç, dört, beş, altı kere çalışmış ve en sonki dört saatlik mumda vahşet olmuş arkadaşlar. Artık yedi yüz on iki milyar dolar, yedi yüz on iki milyonlara kadar düşme ihtimali var Total ikinin. Dua edelim, burada önemli olan noktada yedi yüz milyar dolar, daha doğrusu biraz daha düşüğü altı yüz seksen iki milyar dolar civarlarına düşüş yapmasın arkadaşlar. Bir de çizimleri kaldırayım. Benim e, destek direnç belirten indikatörüm de aynı şekilde şu an buraları direnç olarak belirtiyor. İlk kuvvetli destek noktasını altı yüz on dokuz milyar dolar civarında e, bahsediyor. Ben de şurada bir e, destek noktası olacağını söylüyorum değerli dostlarım. E, grafik bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Tabii ben çizimleri tekrardan yerine getireyim. Hı. Bu şekilde arkadaşlar, video içinde söyleyeceğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil değerli dostlarım. Bir de, e, bir de e, üniversiteli arkadaşlarım için bir burs duyurusu var. Kanalıma birazcık göz atıp e, dört ya da beş önceki videoma bakarsınız, bir burs duyurusu var. Onlara e, katılmanızı öneriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video içeriğini beğendiyseniz, anlatım tarzımı beğendiyseniz arkadaşlar lütfen iki saniyenizi ayırıp kanalıma abone olup videoyu beğenin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.